Merhaba arkadaşlar. Bundan sonra kanalımda tarih podcastleri yapmaya başlayacağım. Bu da ilk videom olacak. İlk konumuz Orta Asya Kültür Merkezleri. İlk kültür merkezimiz Anav. Dünyanın en eski kültür merkezi olarak bilinir arkadaşlar Anav Kültür Merkezi. Türkmenistan'ın başkenti Aş- Aşkabat yakınlarında Anav bölgesinde yapılan kazılarda bulunmuştur. Aşkabat'ta İran sınırına yakın. Yani e, haritada bakarsanız zaten oraya daha bize yakın, İran sınırına yakın bir bölgedir. E, tuğlalardan yapılmış evler, at, koyun, sığır, dokumacılık, besiciliğin ve çiftçiliğin yapıldığını gösteren kalıntılar yer almış alıyor arkadaşlar bu kültür merkezinde. Yapılan değerlendirmelerde, kazılardan sonra yapılan değerlendirmelerde arkadaşlar bilim insanları buranın milattan önce yedi bin, milattan önce beş bin arasında faaliyette olduğunu, e, tabii kaynaktan kaynağa değişiyor arkadaşlar bu. Şu an ben genel ortalama bir veriyi paylaşıyorum sizinle. Bazı tarihçiler e, Anav kültürünü ön Türklerle bir bağlantı olabileceğini varsayıyorlar, öne sürüyorlar arkadaşlar bunun. Burada e, Türk kültüründe önemli bir figür olan atın bu Anav kültüründe bulunmasından dolayı Anav kültürünü bir Proto-Türk kültürü ile ilişkili olduğu iddia ediliyor arkadaşlar. Tabi bu kültür Avrupa'ya da yayılıyor, Çin'in içlerine de yayılıyor, Çin yönetimine de geçiyor arkadaşlar. Şu an okuduğum bir kitap var. Onda da Çin kültürüyle ilgili Çin, e, Türklerin Çin içinde de faaliyet gösterdiği, sadece savaş olarak değil veya düşmanlık olarak değil, Çin yönetiminde de yer aldığı ile ilgili. Onu da bittiği zaman size aktarmayı düşünüyorum. Buradan konuşuruz onu da. Bu ören yerleri bize şunu gösteriyor. Burada e, sulama için kanallar var veya buğdayları var arkadaşlar, ne bileyim sığırlar, dokumacılık üzerine bir şeyler çıkmış e, işte oradaki kazılarda. Bu da bize gösteriyor ki Türkler e, aslında ilk yerleşik yaşamdalarmış. Daha sonradan bir göçebe yaşama doğru e, yön, yol almışlar arkadaşlar. Hatta buğday yetiştiriciliği milattan önce sekiz bin yılına kadar dayandığı varsayılıyor. Bu kazılarda çıkan sonuçlar neticesinde. Milattan önce altı bin civarında da hayvanların işte evcilleştirilmesi, yetiştirilmesine başlandığı varsayılıyor.
Şimdi geçelim diğer bir kültür merkezimize, Afanasyeva. Kültürün ismi bölgede bulunan Afanasyeva Dağı'ndan gelmektedir. Milattan önce üç binli yıllar civarında Kalkolitik çağda var olmuştur bu Afanasyeva kültürü. Altay ve Sayan dağlarının kuzeybatısındaki bozkırlarda gelişmiştir. Avcılık, hayvancılık ve bakırdan eşyalar yaptıkları kazılar sonucunda ortaya çıkmıştır. Bu kültürde yapılan kazılarda toplu mezarlar çok yaygın olarak rastlanılıyor toplu mezarlara. Afanasyeva kültüründe mezarları genellikle tek veya küçük kolektif gömülerden oluşuyor ve ölüler mezarların içerisinde oturur pozisyonda gömülmüş arkadaşlar. Tabi bu kültürün içinde de ekonominin nasıl olduğuna dair emareler var. Sığır, koyun ve keçi yetiştirmek üzere kurulduğu belli oluyor. Vahşi ve evcil at kalıntılarına da rastlanıyor arkadaşlar bu kültürde. Kültür bölgedeki ilk yemek üreten toplum olarak değerlendiriliyor. Arkeolojik çalışmalarda kemik iğneler, çakmak taşından yapılmış okuşları ve çeşitli aletler ortaya çıkmış. Bunlara ek olarak altın, gümüş ve bakırdan oluşan küçük eşyalara rastlanılıyor. Pek çok kaynak metal ve maden işlemeciliğinin Çin'e Afanasyeva kültürü vasıtasıyla geçtiğini öne sürmektedir. Bu kültürde Sibirya'daki Neolitik çağdan Kalkolitik çağa ve Bronz çağa geçi, geçiş evrelerinin izlerine de rastlanıyor. Afanasyeva kültüründeki insanlar madeni aletleri kullanmaya başlamış, bakır ve diğer metalleri işleyebilmiştir. Çeşitli süs eşyaları, silahlar, işlemeli çanak çömlekler en sık rastlanan buluntulardır. Ayrıca hayvancılık ve tarımsal faaliyetlerin bu kültürün yaşamını idame ettirmede önemli bir uğraş olduğu anlaşılıyor. Öte yandan Çin örneğinde de görüleceği üzere e, bu kültürün insanların başka kültürlerle de ilişkili olduğu, ilişki kurduğu ve karşılıklı etkileşimlere girdiği anlaşılıyor. Şimdi bir diğer kültürümüz Karasuk Kültür Merkezi. Karasuk kültürünün milattan önce bin beş yüz ile milattan önce sekiz yüz yılları arasında var olduğu düşünülüyor. Aral Gölü, Gölü, Tanrı Dağı, Yenisey Irmağı ve Altay Dağları arasındaki bölgede yaşamış Tunç çağına ait kültür ve toplum tanımlıyor. Bu kültür merkezinde çok az bir e, kalıntı bulunuyor. Bunların neredeyse hemen hemen hepsi mezarlar arkadaşlar. Yani Türkler o kadar mezarlara önem veriyor. Tabi bu mezar kültürü devam ediyor. Hala günümüzde de devam ediyor arkadaşlar. İslamiyet'ten sonra da devam ediyor bu kültür. Zaten biz geleceğe Türkler olarak e, böyle yazılı bir eser bırakmamışız ama mezarlarımız bize az çok kendimiz hakkında bilgi veriyor.
Tabi bu kültür merkezi de gene çevresindeki Karasuk Nehri'nden adını alıyor. Bu kültür de tarım yapıyor. At, deve, sığır ve koyun beslediği kalan buluntulardan anlaşılıyor. Dokumacılık hakkında da bilgileri var. En yaygın abideleri tabi her Türk devletinin, her Türk kültürünün olduğu gibi mezarları. Taş veya kil toprak içine döküm yöntemiyle bronzdan yapılmış kürekler, bıçaklar, ne bileyim el aletlerinin kabzaları, halka halka mantar şeklinde ya da hayvan figürü şeklinde sanatsal eserlerde yapmışlar. Keçeden dokunan çadırlarla örtülü dört tekerlekli arabaların kullanıldığı yapılan kazılar sonucunda tespit edilmiştir. Şimdi geçelim bir diğer kültür merkezimize, Tagar Kültür Merkezi. Tagar kültürü milattan önce sekiz yüz ve milattan önce iki yüz yılları arasında Güney Sibirya'da yaşamış, Akaban ve Yukarı Yenisey bölgesinde yapılan arkeolojik kazılar sonucunda ortaya çıkmıştır. Burada de e, tunçtan yapılmış iki yanı keskin bıçaklar, hançerler, okuçları, saplı aynalar, bilezikler, küpeler, taraklar ve üç ayaklı süslü kazanlar, tunçtan yapılmış heykeller ve bu eşyaların bir bölümünün üzerine işlenmiş ve İskitlerde de görülen hayvan üsluplu tasvirler kültürün sanat tarzını yansıtmaktadır. Arkadaşlar, Proto-Türk dönemi kültürlerinin en gelişmiş örnekleri Tagar ve Taşlık kültürlerinde tespit edilmiştir. Şimdi geçelim bir diğer kültür merkezimize, Andronova Kültür Merkezi. Kısa kısa bilgiler veriyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda daha da detaylı konuşuruz bunları. Milattan önce iki bin dokuz yüz yılları arasında Altay ve Tanrı Dağları, Batı Sibirya ve Hazar'ın kuzeydoğusuna kadar uzanan bölgede yaşamıştır. İlk kalıntıları yakınında bulunduğu Andronova isimli bir köyden gelmektedir. Bu keşifte seramik süslemeler ve çömelme pozisyonunda duran iskeletler barındıran mezarlar bulunmuştur. Bu kültürde de e, sığır, at, koyun, deve sahibi olmuş bu kültürde de. Bu kültürlerden daha ileri bir seviyeye ulaşan kültürde bakır araçların yanı sıra tunç, gümüş ve altından yapılmış olan çeşitli araçlara da rastlanıyor. Eşyalarını hayvan figürleriyle süslemiş olan bu kültür atı evcilleştirmiştir arkadaşlar. Kültür Orta Asya kültürleri içinde yayılma alanı en geniş olan kültürdür. Bazı mezarlarda ölüler ölü yakma geleneğine uygun şekilde gömülmüş, bazı mezarlarda ise ana rahmindeki gibi dizleri göğsüne çekilmiş şekilde cesetler bulunmuştur. Başları batı yönüne doğru çevrilmiş olan bu cesetler bazen ikili gruplar, bazen de üçlü gruplar halinde gömülmüştür.
Şimdi bugünlük son kültür merkezimiz Kelteminar. Milattan önce beş bin beş yüz ile milattan önce üç bin yılları arasında var olmuştur. Bu kültürün mensuplarının ilk olarak avcı ve toplayıcı ve balıkçılık yaptıkları, daha sonra ise hayvancılıkla uğraşmaya başladıkları düşünülmektedir. Buzul çağının bitmesiyle beraber birçok insan grubu bu bölgeye göç etmiş, köpek gibi hayvanların yay ve ok ile e, gibi yeni icatların yaygınlaşmasında rol oynamışlardır. Kelteminar halkı yüz iki yüz kişilik kabile topluluğunu barındıran devasa evlerde yaşamıştır. Arkadaşlar bu araştırma yapılan bölgede bu şekilde onlarca site var ve hala kazılmamış bazı yerlerin olduğu söz söyleniyor. Kelteminar insanları erken sayılacak bir dönemde arpa ve buğdayı taş dibeklerde öğütüp un ve ekmek yapmayı, daha da önemlisi yumuşak bakır madenini işlemeyi öğrenmişlerdir arkadaşlar. Burada podcast'i bitirelim. Ee, gelecek hafta farklı bir konuyla veya okuduğum bir kitapla ilgili yeniden podcast yükleyeceğim. Görüşmek üzere.